Vasiyet. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir köyde ya ihtiyar bir adam yaşarmış. Üç de oğlu varmış. Ölmeden onlara bir vasiyetimi söyleyeyim demiş. Üç oğlunu da yanına çağırmış. En büyük oğluna her, her köyde bir evin olsun demiş. Sonra ortancı oğlunu çağırmış. O da, ona da hep tatlı yemek ye demiş. Sonra üçüncü oğlunu çağırmış. Ona da zengin biriyle evlen demiş. Sonra yıllar geçmiş, aylar geçmiş. Babası ölmüş üç oğlanın. Sonra bunlar düşünüyormuş, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. Birinci olan ben her yere nasıl bir ev dikeceğim, her köye nasıl bir ev dikeceğim diye düşünüyormuş. Ortancı olursa ben bir tatlı tatlı, her tatlı yemeği yiye yiye nasıl geçineceğim bu hayatta demiş. Öbür oğlana gelince onun bir sevgilisi varmış. O iyi kalpliymiş, güzelmiş ama zengin değilmiş. Onun derdi daha kötüymüş. Ben şimdi onu bırakıp nasıl zengin biriyle evleneceğim demiş. Sonra yıllar, aylar, seneler birbirlerini kovalamışlar. Sonra köye nur yüzlü bir yaşlı adam gelmiş. Onların evine gitmiş, sohbet falan etmişler. Sonra büyük oğlan demiş ki bizim bir bizim bir derdimiz var demiş. O da anlat bakalım ne derdi bu demiş. Başlamış anlatmaya. Babasının dediklerini hepsini söylemişler. Sonra da yaşlı adam demiş ki siz yanlış anlamışsınız. Örneğin demiş, büyük oğlan sana dediği şey her yere ev dik derken demiş. Mesela bir yere gittiğinde bir arkadaşın olsun, bir dostun olsun, orada kendini misafir değil evin bir bireyi olarak hisset diye söylemiş. İkinci olan ise hep tatlı yemek ye derken yani çalışarak, çabalar, çabalaşarak, ekmek parası kazanarak ekmek alabilirsin ve sadece kötü ekmeğin bile tadı sana tatlı gelir demiş. Üçüncü olan zengin biriyle evlen derken iyi yürekli, mutlu, güzel biriyle evlen demek anlamına geliyormuş. Sonra adam ayranını içmiş kalkmış. Onlar da uzun süre mutlu yaşamışlar.